Yeniden merhabalar. A Para ekranlarından gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Değerli bir konuğum var. Vefa Group Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Güner bizlerle. Merhabalar Orhan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Şimdi bugün yoğun başlıklarımız var. Ee, özellikle e, burada konut sektörünü konuşacağız, e, konteyner evleri konuşacağız. Siz de e, bu sektörde e, özellikle iyi faaliyet gösteren e, firmalardan birisiniz. E, Sektörde de e, yıllardır varsınız aslında. Şimdi e, afet durumlarında özellikle konteyner e, evlerin önemini gördük. E, Yaşadığımız depremlerden sonra maalesef e, burada talebin de arttığını görüyoruz. Ne dersiniz, e, burada nasıl e, şekilleniyor ve sektörde nasıl faaliyetler gösteriyorsunuz?
Ee, öncelikle yüzyılın felaketi olan bu depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza rahmet diliyorum. Ee, milletimize başsağlığı diliyoruz. İnşallah bu süreci milletimiz, devletimiz e, el ele vererek e, bu yaraları hızlı bir şekilde saracağız. Biz de grup olarak ilk günden itibaren yoğun bir şekilde geceli gündüzlü çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Ee, devamında şöyle söyleyeyim. Ee, daha önceden bu konteyner evler, yaşam konteynerları ağırlıklı şantiye binaları olarak kullanılırdı. Ee, yoğun bir şekilde böyledir. Yurt içi, yurt dışı faaliyetleriyle. Ee, yanında prefabrike yapılar, çelik yapılar devam eder. Şimdi bu depremle beraber e, yaşam konteyneri, konteyner ev kavramı çok fazla öne çıktı. Türkiye aslında bu sektörde e, dünyada e, Çin'le beraber başa güreşen bir e, durumda. Çok e, bu anlamda çok kuvvetli firmalarımız var. Biz de yaklaşık şu ana kadar altı milyon metrekare, e, bunun yüzde elliden fazlasını yüz on sekiz ülkeye ihraç etmiş e, bir e, grubuz. E, şimdi de bütün bu e, hatlarımızı yurt içindeki e, bu bölgedeki deprem faaliyetleriyle ilgili konteyner, özellikle öncelikli konteyner üretimine ayırdık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki yaşanan bu Maraş merkez depremlerinin ardından bölgeye gittiniz mi? O bölgede nasıl çalışmalarınız oldu? Biraz ondan bahsedelim dilerseniz.
Şimdi biz e, ilk günden itibaren bölgedeyiz. E, gerek arkadaşlarımız gerek yönetim olarak e, sahadayız. Hatta ben bu hafta sonu bölgedeydim. Hatay, İskenderun, e, oradaki şantiye ziyaretleri ve e, özellikle son bir hastane e, projemiz var. Onun yeni geldim bölgeden.
Yeni geldiniz o bölgeden.
Biraz da e, güneşin o şeyi var üzerimizde. E, şu ana kadar bölgede E, yaklaşık altı bölgede işte e, Maraş, Elbistan'da, Hatay Kırıkhan'da, Malatya'da e, şantiyelerimiz var. Şu ana kadar e, bölgeye yaptığımız altı bin beş yüz kontratın üç bine yakınını sevk ettik. Bine yakın prefabrike konut sevk ettik. E, yaklaşık bir e, hemen hemen her gün elli tırlık malzeme sevkiyatı yapıyoruz bölgeye.
Şimdi e, peki o bölgeye ne kadarlık bir e, teslimat gerçekleştirdiniz? Yani bölge geneline baktığımızda.
Şimdi toplamda yaklaşık bir e, iki yüz bin adet ilk anda konteyner evden bahsediliyor. Biz e, şu ana kadar e, geçen haftaki verilerle yetmiş beş bin küsür sadece AFAD'ın e, üç yüz on üç tane konteyner kenti sevk edilmiş durumda. Bunun dışında yalnız zannediyorum bir doksan bine yakın konteyner bölgeye sevk edildi. Biz de bunun üç bin tanesini e, ve prefabrik evlerle beraber bine yakınını sevk etmiş. Biz de bu kadar sevk ettik şu ana kadar. E, bunda hemen hemen yüzde sekseni tamamlanmış durumda. Yani konteynerler e, sevk edildiklerinde altyapı hazırsa e, kısa bir sürede hemen kullanılabilir hale geliyor.
Peki e, önümüzdeki günler için burada e, teslimat hedefiniz nedir? Yani e, depremlerin yaşandığı günden e, bugün aslında burada e, güçlü teslimatlar sağladığınızı söylediniz. Peki e, bundan sonrası için de devam eden bir talep var.
Tabii e, bizim e, şu anda imzaladığımız altı bin beş yüz kontrat yaklaşık altı hafta, maksimum sekiz hafta içinde bir e, üç bin beş yüze yakın daha sadece konteyner e, sevkiyatımız olacak. E, günlük kapasitemiz şu anda üretilebilir kapasitemiz yüz tane İstanbul ve Bilecik fabrikasıyla beraber. Ama biz yetmiş seksenleri zorluyoruz şu anda. Bunun yanında bir kırk tane yakın da prefabrike yapı yapabiliyoruz. Bir beş yüz metrekare civarında da çelik yapı yapıyoruz. Şu anda mesela bir hastane yapıyoruz bölgede.
Hı hı.
İnşallah bu hafta onu da tamamlamış olacağız.
Şimdi yaşanan depremlerle beraber insanlar da evlerine e, girmeye korkar hale geldi ki tabii evleri kalanlar, e, onlara da girilmeyecek e, duruma gelen bir sürü ağır e, hasarlı binadan bahsettik. E, insanlar e, artık gerçekten derin bir korku duymaya başladı. Bununla beraber de dediğiniz gibi e, konteyner e, evlerden de bahsediyoruz. E, bir yandan baktığınızda e, burada yerli üretim ihtiyacı karşılayabilecek durumda mı? Yani ne kadar ihtiyacın ne kadarlık bir kısmı burada yerli üretimle beraber e, karşılanıyor? Siz e, bu alanda ne durumdasınız?
Şimdi e, tabii çok kısa sürede bir acil ihtiyaç olan iki yüz bin konteyner evden bahsediliyor. Böyle olunca e, Türkiye'deki sadece konteyner yapımı için özellikle ve prefabrike yapımı için yaklaşık yüz çeşit malzeme var. Bunun belli başlı yirmi yirmi beş tane ana malzeme var. Bunlar işte çelik levhalar, galvanize saclar, profiller, sandviç paneller, işte fiber sement levhalar, izolasyon malzemeleri, vitrifiyeler, armatürler derken insan kaynağı, bunların hepsini birlikte bir ahenk içinde tedarik etmeniz lazım ve bir üretim bandına, bir hatta sokmanız gerekiyor. Böyle olunca e, tabii yoğun bir talep de olunca bu tedarikleri e, dikkatli bir şekilde yönetmek de gerekiyor. Sadece sandviç panel ana ham madde olarak duvarda kullanılan paneli baz aldığımızda Türkiye'deki kapasite yaklaşık bin beş yüz konteynerlık günlük bir şeyi bize imkan veriyor. Zaten şu anki verilere baktığımızda da hemen hemen oraya geliyor. E, dolayısıyla e, yerli üretimin önündeki e, durum bu. E, peki bizim bundan fazla ihtiyacımız var. O zaman ne olacak? İşte devlet bu anlamda dışarıdan e, ithalat için gümrük vergilerini sıfırladı. Hatta bizim dışarıya ihracatımızı da şu anda kısıtlama getirildi ki tamamen içe organizasyonu yapabilelim diye. E, bu anlamda en büyük tedarikçi olarak da Çin'e bir yönelmeler oldu. Hatta ben hı hı. Çin ziyaretinde bulundum. Orada bizim istediğimiz standartlarda konteyneri büyük üreticilerden nasıl alırız? Belli ham madde tedariklerini nasıl yaparız diye bazı tedarik ham madde için siparişler verdik ama konteynerların tabii üretilmesi, Çin'den buraya e, lojistiği, burada geldiğinde onlar demonte geliyor, kurulumu derken iki iki buçuk ay gibi zaman geçiyor. Biz çok ticari olarak da e, süreç olarak da çok uygun görmedik. O anlamda da sipariş vermedik ama yerli üreticilerin kapasitelerin doluluğundan kaynaklı e, bazı sivil toplum örgütleri, şirketler, efendim hatta kamu Çin'den tedarik için start verdi ve bu günlerde ben hatta bu sefer gördüm, sahada Çin'den gelen konteynerları görmeye başladık.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir yandan yerli üretimle buradaki ihtiyaç karşılanmaya çalışılıyor. Bir yandan ihracat yasaklanıyor burada gerçekten, çünkü yurt içinde karşılanması gereken bir ihracattan bahsediyoruz ve Çin'den de sanıyorum ki ithalat burada arttı.
Evet. Tabii. Evet.
İhtiyacı karşılamak amaçlı tabii önemli etken. Şimdi peki burada aylık üretim kapasitenizi sorayım çünkü yoğun bir ihtiyaç olduğundan bahsediyoruz ki tabii en kısa sürede bunun aslında teslimatında gerçekleştirilmesi öncelik haline gelmişti zaten. Ne dersiniz, burada aylık üretim kapasiteniz nasıl ve üretim kapasitesinin, üretim kapasitenizin burada ne kadarlık bir bölümünü deprem bölgesine ayırdınız?
Şu anda bir kere yüzde yüz tamamen deprem bölgesine çalışıyoruz. Ve geceli gündüzlü. Ee, özellikle Bilecik fabrikamız üç vardiya çalışıyor. İstanbul fabrikası iki vardiya çalışıyoruz. Ee, buradaki en önemli unsurlardan biri de insan kaynağı. Tabii herkes şu anda e, sektörün daha evvel e, İstanbul'da diyelim dört beş tane, on tane belki bir elin parmaktan geçmeyecek bu işi düzgün bir şekilde yapan firma varken e, şu anda e, yüz yerde konteyner üretiliyor. Efendim Türkiye'de bir yirmi beş firma varken e, şu anda üç yüz yerde konteyner üretiliyor. Böyle olunca da insan kaynağı açısından da sıkıntı yaşanıyor. Tedarik, malzeme tedariği açısından da. Ama biz bunların hepsini işte yıllara dayanan bir köklü yapımızdan kaynaklı biz malzeme tedariği noktasında çok bir sıkıntı yaşamadık. Günde şu anda bir yüz konteyner üretebilir durumdayız. seksen tane, yani ayda iki bin, iki bin beş yüz konteyner rahat üretebiliyoruz. Ee, bunun yanında bir prefabrike yapıyoruz, yapıyoruz elli tane. Çelik yapı yapıyoruz metrekare, e, günde beş yüz metrekare civarında ve tamamını da deprem bölgesine gönderiyoruz.
Şimdi konteyner evlerden bahsettik, prefabrik evlerden bahsettik, bir de tabii hafif çelik yapılardan bahsettik ama bunların hepsi birbirine karışabilen kavramlar. Burada yapı ömrüne baktığınızda hangisi öne çıkıyor ve tabii kullanış konusundaki avantajlara baktığınızda?
Şimdi e, konteynerlar modül yapılardır. Fabrikada monoblok üretilirler veya demonte üretilirler. Tabii bu dönemde ağırlıklı monoblok üretildi. Bazı firmalar bizden demonte de istedi, sahada kuruyorlar. Ama e, bunun avantajı kuru fabrikada yüklendi. Her tıra iki tane koyuyoruz. Sahaya indirdiğimizde bir on beş yirmi dakikada yerinde kurulup içine girilebiliyor. Prefabrike yapılar panel yapılardır. Bunlar yüzde sekseni fabrikada üretilir, üretilir. Konteyner altyapı gerektirmez ama prefabrik yapı bir altyapı, zemin betonu gerektirir. Böyle olunca onun da bir yüzde yirmi yirmi beşlik kısmı sahada yapılır. Bir de çelik yapılar vardır. Bu çelik yapılar da kalıcı konutla betonarmeye alternatif o standartlarda, o konforlarda binalardır. Ve bunlar e, uzun ömürlü sistemlerdir.
Hı hı.
E, konteynerları e, bir, bir buçuk sene maksimum e, kullanabilir gibi düşünülüyor ama konteyner ömrü açısından biz daha evvelde bu işleri yaşam konteyner için yaptığımız için e, biz e, sahada halen on on beş yıl evvel ürettiğimiz konteynerleri görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama insanımız bir, bir buçuk iki yıl içinde bundan çıkıp kalıcı konutlara geçmek istiyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla sekiz on yıllık o ömrü kullanılabilir, konforlu kullanılabilir ömrü e, daha kısa zamanlarda geçip konutlara geçmek istiyorlar.
Orhan Bey, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için, yayına katkı için sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kabul ettiniz. Sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkürler. Biz teşekkür ediyoruz efendim. Vefa Grup Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Güner bizlerleydi. Hem deprem bölgesine yönelik faaliyetlerinden konuştuk hem de sektörde gösterdiği faaliyetleri değerlendirdik Vefa Grup'un ve böylece gayrimenkul raporunda noktalıyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.